Yöncü Hastanesi'nde yaşanan olaylar herkesi derinden sarsıyor. "Şimdi göster bakalım hangi hasta Alya Hanım'ı hapse gönderecek?" sözleriyle başlayan sahne tansiyonu anında yükseltiyor. Ardından gelen yüzleşme ise duygusal bir fırtınaya dönüşüyor. "Sen ne yaptın anne? Hiçbir yere ait değilim sanki. Ben artık seni tanımıyorum. Sen benim doğurduğum Cihan mısın? Yoksa bu aileyi sırtından bıçaklayan biri mi?" Fragmanda da görüldüğü gibi heyecan dorukta. Bora'nın durumu giderek kötüleşiyor ve sağlık durumu tehlikeli bir hal alıyor. Bu sırada Ecmel ve Demir, Zerrin'in kaçırılıp ortadan kaybolmasının ardından konağa baskın düzenliyor. Zerrin'in taşıdığı çocuğun babasının Kaya olduğu ortaya çıkınca ortalık karışıyor. Sadakat ise Cihan'ın Alya'dan kopamaması yüzünden radikal bir karar alıyor. Alya'dan tamamen kurtulmak. Herkesin Alya'yı suçlu sanması için bir hastaya zarar vermeye kalkışıyor. Ancak planlar beklenmedik şekilde sonuçlanıyor. Bir sonraki bölümde ise izleyicileri şoke eden sahne geliyor. Alya tutuklanıyor. Gerilim, ihanet ve duygusal çatışmalar bir kez daha zirvede. Yeah.